Merhaba arkadaşlar, ben Meyyal. E, biliyorsunuz bundan yaklaşık üç sene önce Osman Gazi e, ile başlattığımız bir serimiz vardı. Bu serimiz zamanla yeni padişahların eklenmesiyle devam edecekti. E, fakat bazı telif ihlallerinden dolayı diğer videolarımız yüklenemedi ve e, yükleyebildiğimiz Osman Gazi videosuna da gene telif uyarısı geldi. Bu sebeple başka videolar düzenlememiz gerekti. Tabi bunları o dönem halletmek yerine seriyi bitirmeye karar vermiştim. Ama daha sonra, yani yaklaşık bir üç sene sonra seriye tekrardan devam etme kararı aldım. Türk Tarihçisi isimli kanalımızdan yayınlamaya başladık ve Osmanlı'ya Farklı Açıdan Bakmak isimli bir seriye başlamıştık. Bugün iki bin on altıdayız. Ocak ayının altıncı günündeyiz ve gece şu an on ikiyi kırk geçiyor. Hava kararmış durumda. Daha önce de kaydı alırken nasıl bir ortamda kayıt yaptığımı bu şekilde anlatmıştım. Osman Gazi'den sonra ya da Osman Bey'den sonra ya da, e, videomuzda söylediğim gibi Ataman Bey'den sonra Osmanlı tahtına Orhan Gazi oturuyor. Orhan Gazi çok önemli bir padişah. Çünkü birçok tarihçi açısından Osmanlı Beyliğini Osmanlı Devleti'ne dönüştüren kişi. Bu dönemde Osmanlı'nın sınırlarının bir beylik olmaktan çıkıp artık, e, küçük bir krallığa dönüştüğünü, yani Avrupa bakışıyla küçük bir krallığa dönüştüğünü söyleyebiliriz. Osmanlı sınırları Orhan Gazi döneminin sonunda Çanakkale'nin Avrupa tarafını, yani Gelibolu'yu da kapsayacak şekilde İstanbul'un Anadolu yakasının iç kısımlarına da girmiş şekilde Ankara'ya doğru uzanıp gene bu paralelle Çanakkale'nin, Balıkesir'in Ege sahillerinde biten, İzmir'den de Bergama'yı gene içine katan büyük bir devlet. Yani Kuzeybatı Anadolu'nun tamamı ve Edirne, Tekirdağ güney sahilleri ile Gelibolu'yu içine alan bir bölge diyebiliriz. Osman Gazi hakkında hemen ansiklopedik bilgi vermiştik. Şimdi Orhan Gazi hakkında hemen ansiklopedik bir bilgi verelim. Doğumu bin iki yüz seksen bir yılında oluyor. Söğüt'te doğuyor ve bin üç yüz altmış iki yılında ölüyor. Ee, ölümü üzerine çok ilginç, yani genellikle doğum üzerine olur ama ölümü üzerine tarihlerde bir sıkıntı var. E, dört farklı kaynakta dört farklı şekilde ölüm tarihi söz konusu. Kimi kaynaklar bin üç yüz elli dokuzda diyor. Kimi kaynaklar işte bin üç yüz altmış, bin üç yüz altmış bir ve bin üç yüz altmış iki tarihleri gibi farklı dört tarih gösteriyor ama bu dört senelik süre içinde öldüğü kesin. bin üç yüz yirmi altıdan bin üç yüz altmış ikiye kadar en geniş anlamıyla hüküm sürdüğünü söyleyebiliyoruz. Bu açıdan yirmi altı senelik bir hüküm süresi olsa da bütün Osmanlı hanesinin içerisinde en fazla yaşayan, yaklaşık seksen seksen bir yaşına kadar yaşıyor. Çocukları oluyor.
Osman Gazi'yi anlatırken bahsetmemiştik ama Osman Gazi'nin de gene Orhan Bey dışında çocukları var. Bunlardan aklımda kalan Alaaddin Bey, Melik Bey, Savcı Bey isimleri aklımda kalmış ama bildiğim kadarıyla sekiz kadar çocuğu vardı Osman Gazi'nin. Orhan Gazi'nin de gene sekize yakın, yani kayda geçmiş sekiz çocuğu olması lazım. Osman Gazi'nin çocuklarının yedisi erkek, biri kız çocuğu ee, ve Orhan Gazi'nin tahta geçmesi sırasında da bu bilgi bizim için önemli bir bilgi. Çünkü Orhan Gazi'nin tahta geçmesi konusunda çeşitli düşünceler var. Osman Gazi'yi anlatırken yine bahsetmiştim. Ee, biz sağlıklı bir Osmanlı verisi için, yani Osmanlı konusundaki bilgileri sağlıklı bir şekilde okuyabilmek için genelde Bizans kaynaklarına bakarız. Fakat Orhan Gazi üzerinde hani tahta geçtiği konusunda Bizans'ın bir kaydı yok. Yani daha doğrusu bin dört yüzlü yıllara kadar yok. Dolayısıyla Bizans'ın kaynakları da bu konuda kesin bir şey söyleyemiyor ama Bizanslı tarihçi Leonikos Halkokondiles şöyle söylüyor ki Orhan Bey, yani Orhan Gazi, diğer altı kardeşine karşı bir mücadeleye girmek zorunda kalıyor. Taht mücadelesi diyebiliriz buna ya da beylik mücadelesi ve strateji olarak kuşatma altında olan Bursa'nın kale tarafına doğru sanki asker hareket ettiriyormuş gibi yaparak, yani sanki kuşatmaya devam etmek için belli bir miktar asker götürüyormuş gibi yaparak askerleri şehirlerden çekiyor ve kardeşlerinin üzerine daha sonra yürüyerek yönetimi ele alıyor. Fakat daha çok yine Arap ve Türk tarihçileri, özellikle İbn Kemal'de, Aşık Paşazade'de geçtiği üzere Orhan Gazi hiçbir şekilde bir e, mücadele içine girmiyor. Tam tersine o dönem Osmanlı'nın kuruluşunda çok etkili olan bazı beyliğin önde gelen kimseleri tarafından, ki bunların bazıları ahilerdir, Kızılbaşlar gene diyebiliriz. Bunlar da var yani ahilerden ayrı olarak. İşte daha sonra fethedilen bölgelerden eskiden Bizans memuruyken Müslümanlığa geçip Osmanlı'nın komutanlığını üstlenen insanlar var. Bunların genel olarak Orhan Gazi'yi işaret etmesi sebebiyle Orhan Gazi'nin Osmanoğulları'nın başına geçtiği söyleniyor. Fakat dediğim gibi diğer bir bakış açısı da mücadele ederek tahtta oturduğudur. Orhan Gazi daha beylik tahtına oturmadan önce Yarhisar Tekfuru olarak geçen Bizanslı, yani Doğu Roma İmparatorluğu'na bağlı memurun, ki tekfur biliyorsunuz bir derebeyinden çok bir memur anlamına geliyordu Bizans için.
Bunun kızı Holifira ile evlenmek ister. Yani tahta çıkmadan önce böyle bir evlilik gerçekleştirmek ister. Fakat Yarhisar Tekfur'u bunu kabul etmez tabii ki, düşman olarak görmektedir Osmanoğullarını ve kızı Holifira'yı Orhan Bey'e vermez. Osman Bey de Orhan Bey'in bu e, sevdasına izin verir. Fakat şöyledir, Yarhisar fethedilirse Tekfur'un tekfurluğu kalmaz. Oradaki insanlar bizim mülkümüz olur. Biz de bu sayede senin istediğin kızın seninle evlenmesini sağlamış oluruz tarzı bir düşünce vardır. Tam kaynaklarda kesin belli olmamakla birlikte bazı kaynaklar Holifira'nın özel bir operasyon diyebileceğimiz, yani dönemin operasyon kavramı ile düşünmek lazım. Holifira'nın bir operasyonla Yarhisar'dan kaçırılıp Orhan Bey ile evlendirildiği, diğer bir anlatı Yarhisar kuşatması düşünce Tekfur'un kendi isteğiyle kızını Orhan Bey'e verip Osmanlı'ya katıldığı, diğer bir düşünce ise ya da söylence ise Yarhisar'dan kaçırılan Nilüfer Hatun'un Yarhisar düşüp de e, Yarhisar Tekfur'u tarafından razı gelinene kadar Orhan Bey ile evlendirilmediği, yani beklendiği söylenmektedir. Bana en mantıklı geleni açıkçası Yarhisar düştükten sonra Holifira Hatun'un Orhan Gazi ile evlenmesi konusunda babasının razı olduğu noktasıdır. Yani Nilüfer Hatun önce kaçırılıp sonra büyük ihtimalle babası razı edilmiştir. Çünkü bu dönem kız kaçırma geleneği Türklerde var ve İslamlık gereği de babasının rızası olmadan bir kızla evlenmek doğru görülmüyor. Devam edecek olursak Orhan Gazi tahta çıkmadan çok önce Osmanlı'nın içinde aslında aktif bir hale geliyor. Ee, öncelikle Osman Bey'in isteğiyle Orhan Gazi e, o dönemki işte Osmanlıların ordusu diyebileceğimiz aslında iki bin kişiyi maksimum bulabilen bir ordunun başına geçiyor. Bunların hepsi süvari, atlı askerler. Bursa kuşatmasının da dahil olduğu üzere Osman Gazi'nin hemen hemen tüm fetihlerinde Orhan Gazi yer alıyor. Osman Gazi'nin ölümünden sonra tahta işte bahsettiğim şekillerden biriyle geçince inanılmaz bir fetih zinciri başlıyor. Şimdi bu fetihleri aslında Anadolu'da yapılan fetihler ve Balkanlar'da yapılan fetihler ya da Rumeli'deki fetihler olmak üzere ikiye ayırmak gerekiyor. Çünkü Anadolu'daki fetihler gerçekten sayıca çok fazla. Yani tek tek saymak gerekirse bin üç yüz yirmilerde başlamak üzere sırasıyla işte Mudanya, Gebze, İzmit, Sapanca, Kandıra, Samandıra, biliyorsunuz buralar İstanbul'un girişi. Daha sonra gene İstanbul'un içinde Aydos Kalesi. Yani buralar Anadolu'nun içinde yapılan savaşlar. Ve tabii bu savaşların, savaşlar değil fetihler daha doğrusu, bunların ardı arkası kesilmeyince Bizans İmparatoru artık bakıyor ki yani İstanbul'un Anadolu tarafından geldiler. Bunun ötesinde bir artık birkaç yerleşim yeri kalıyor. Sonra Boğaz, sonra İstanbul.
O dönemki İstanbul Eminönü ile sınırlı tabi. Dolayısıyla savaş hazırlığı oluyor imparatorluk tarafından. Koyunhisar'da gene imparatorluk kuvvetleriyle Osmanlı karşı karşıya gelmişti. Bu sefer de bizim tarihimizde Maltepe Savaşı olarak geçen savaş söz konusu. Orhan Gazi ile üçüncü Andronikos arasında, Bizans ve Osmanlı arasında bir savaş yapılıyor. Bu savaşta Türklerin Kocaeli'ye artık girmesi, İstanbul'un Anadolu tarafını almaları sebebiyle gerçekleşiyor. Neticede kesin bir şekilde Osmanlı zaferinden bahsediyoruz. Tarihte on Haziran bin üç yüz yirmi dokuz. Orhan Gazi'nin Anadolu'daki seferleri ya da fetihleri sadece bu kadar değil. İznik üç Mart bin üç yüz otuz birde Orhan Bey'in himayesine giriyor ve kuşatma ile alınıyor. Yani savaşla alınmıyor İznik. İnsanların burada aç kaldığı ve bu yüzden teslim olduğu söylenir. Kocaeli ve o bölgedeki topraklar İznik, daha sonra Eskişehir'e doğru bir genişleme ve Eskişehir'in Osman Gazi döneminde alınmayan bölgelerinin alınması, Bolu'ya doğru ilerlenmesi söz konusudur. Ve biliyorsunuz gene başta da söylemiştim, Orhan Gazi'nin tahta oturmasını sağlayan etkin, etkenlerden bir tanesi de ahilerdi. Ahi teşkilatı Anadolu Selçuklu döneminde başlayan bir ticari teşkilatlanma örneğidir. Zanaatkarların ve çarşı esnafının standartlarını, kalitesini belirtmek için, belirlemek için toplanmış, kendi içinde dini gelenekleri de olan, kendine özgü ritüelleri olan bir teşkilattır. Ve Ankara şehri bu dönemde kalesiyle beraber ahilerin idaresi altındadır. Yani bir devlete değil bir teşkilata bağlıdır. Orhan Gazi'ye Osmanlı'nın başına geçmesi için destek veren ahiler Eskişehir Polatlı arasındaki, yani Polatlı da dahil bütün noktaların Osmanlı tarafından e, idareye alınmasıyla beraber Ankara'yı da Orhan Gazi'ye teslim eder. Ve yine çok önemli bir noktadır. Bu da Osmanlı'nın batıda ilerlemesini sağlayan çok kilit bir e, konumdur. Karesi Beyliği vardır. Anadolu'nun birinci Beylikler döneminde Çanakkale'ye kurulmuş bir beyliktir. Karesi Beyliği'nin içinde taht kavgaları başlamıştır. Ve Orhan Bey'den e, tahtı ele geçirmek isteyen bir Karesi Beyliği Bey adayı Demir Bey diye hatırlıyorum. Evet, Dursun Bey ile Demir Bey arasında bir mücadele vardır ve destek isterler Karesiler. Karesilerin Osmanlı desteğiyle büyümek istemesi, daha doğrusu tahta geçmek istemesi Orhan Gazi'nin ilgisini çeker. Destek vermek düşüncesine doğru yönelmişken kendi içinde zaten çatışmakta olan bir beyliği fethetmenin çok kolay olacağını düşünür ve destek vermekten vazgeçerek Karesi Beyliğini birbiriyle kavgaya düşmüş iki beyin de ortadan kaldırılmasıyla, ki Demirhan Bey esir alınıyor, Dursun Bey ölüyor. Karesi Beyliği toprağıyla birlikte, egemenliğiyle birlikte Osmanlı'ya geçiyor bu sayede. bin üç yüz kırk beş yılında Karesi Beyliği'nin Orhan Gazi'ye tarafından Osmanlı toprağı yapılması. Bu noktadan sonra artık Osmanlı'nın sal diyebileceğimiz deniz taşıtı sahibi olduğunu görüyoruz. Çünkü Karesi Beyliği işte balıkçılıkla ve Çanakkale'den Gelibolu'ya geçmek için ticari amaçlarla sal benzeri deniz taşıtları yapmış durumda. Bunlar da Osmanlı mülkiyetine geçmiş bulunuyor bu sebeple. Anadolu'daki fetihler kısaca bu şekilde diyebiliriz. Bir de Rumeli fetihleri var. Ee, özellikle Karesi'nin Osmanlı'ya katılmasıyla birlikte artık Osmanlı'nın bir kıyıdan bir kıyıya geçmesi mümkün hale geliyor. Ve Bizans'ın kendi içinde gene taht kavgasına düştüğü bir dönemde Orhan Gazi'den yardım istemesi söz konusu. Yani bu dönemde hem Karesioğulları Osmanlı'dan yardım istiyor, hem Bizans Osmanlı'dan yardım istiyor. Bir isyan söz konusu oluyor Bizans'ta ve altıncı Yannis Kantakuzenos olması lazım, tahta geçiyor. Şimdi bu isyanla tahta geçen yeni imparator Osmanlılarla iyi ilişkiler kurmaya çalışıyor. Çünkü eski imparatorla Osmanlılar savaşmıştı. E, ve eski imparatorun destekçilerinin hala Yannis Kantakuzenos'u tahttan indirme ihtimali var. Bu sebeple Osmanlıların desteğini çekmek amaçlı ve Osmanlı'nın da Bizans'a yardım etmesini, yani daha doğrusu e, Kantakuzenos'lara yardım etmesini kolaylaştırmak amaçlı olarak e, Çimpe isimli bugün e, Gelibolu'da bulunan kaleyi Osmanlılara adeta hediye eder. Tabi bu hediye etmek alın sizin olsun şeklinde değildir. Burayı hani askerlerinizi konuşlandırabileceğiniz, askerlerinize eğer bir saldırı olursa onların kendilerini savunması için kullanabileceğiniz bir kaledir diye verir ve giriş çıkışları yani Osmanlıların serbest bırakılır. E, tehlike geçtikten sonra Kantakuzenos Çimpe Kalesi'ni geri almak ister. Bunun için de altın önerir. Orhan Bey çok yaşlanmış bir durumdadır bu sırada ve bu görüşmeyi kabul etmez. Tabii Orhan Gazi döneminde sadece Orhan Gazi'nin egemen e, olması bir yana dursun, bir de devleti idare etmek için e, hem orduda yer alan hem de çeşitli bu işte fethedilmiş bölgelerde görev alan insanlar var. Bunlardan bir tanesi Süleyman Paşa. Orhan Gazi'nin yaşlandığı dönemlerde Süleyman Paşa e, askerlerin başında duruyor ve kısmen idareyi ele almış durumda. Süleyman Paşa Orhan Gazi'ye teklif edilen e, altın paranın reddedilmesi üzerine Gelibolu'da zaten üs olarak kullandığı Çimpe Kalesi'ni artık tamamıyla Osmanlı mülkü olarak ele alıyor ve çevresinde Orhan Gazi'nin ilk dönemlerinde yaptığı hızlı fetihler gibi e, akınlar başlatıyor. Ve e, Osman Gazi döneminde de bahsetmiştik.
Bir uç beyliği olduğu için çok fazla göçmen geliyor. Gelen bu Türkmenler Gelibolu'ya yerleştirilmeye başlanarak hızlı bir şekilde Gelibolu Türkleştiriliyor. Gelibolu'nun Türkleşmesiyle beraber Çimpe Kalesi'ni bir e, rampa olarak kullanan Osmanlılar buradan Bolayır, Keşan, Tekirdağ e, içlerine kadar seferlere başlıyorlar. E, ve gene e, bin üç yüz altmış birde Edirne'nin bazı bölgelerinin, hatta zannedersem Edirne merkezinde gene aynı tarihte Osmanlıların eline geçtiğini görüyoruz. Avrupa'daki ilerleme de bu şekilde. Yani Çimpe Kalesi gibi stratejik amaçlarla Osmanlı'ya geçici bir süreliğine verilen bir nokta iyi değerlendirilerek bölge hızla Türkleştirilmiş ve Çimpe Kalesi bir atlama rampası olarak kullanılmış. Buradan da Avrupa'ya yayılmaya başlamıştır. Osmanlı'nın Avrupa'da ilerlemesinin başlangıcı budur. Ve Orhan Bey daha ölmeden önce oğlunu, ki bu veliaht olan, yani bir süre sonra tahta geçecek olan Murat Bey'i Rumeli'ye geçen orduların başına atamıştır. Şimdi Orhan Gazi'nin fetihlerini de bir kenara bırakalım. Birazcık yaşantısından bahsedelim. Orhan Bey her ne kadar bir devlet başkanı statüsünde de olsa gene klasik Türk devlet özelliklerini gösteren ve Türk beylik özelliklerini gösteren bir yönetim başında olduğu için e, bu sefer çadırda oturmasa da gene halkın içinde olan, yani sarayı olmayan bir e, beydi. Ama Bursa'nın fethiyle bu iş biraz değişti. Çünkü Bursa Tekfur'u oldukça büyük sayılabilecek, dönemine göre büyük sayılabilecek bir şehri idare ettiği için kendi sarayına sahipti. Bu saray bir konak büyüklüğünde görülebilir ve Osmanlılar özellikle Bursa'yı ele aldıktan sonra yerleşik hayat, hayatın anlamı onlar için değişti. Osmanlılar genellikle yarı göçebe Türkmen geleneğinden geldiklerinden yazlık ev ve kışlık ev mantığıyla yerleşmişlerdi. Yani yaylaya çıkmak ve şehirlerine ya da köylerine inmek gibi bir mantıkları vardı. Bursa'ya geldiklerinde böyle bir ihtiyaçları kalmadı. Çünkü dağlık bir yere yerleştiler. Yani Bursa'nın Uludağ yamaçlarına yerleştiler. Yazın bir yere çıkmak gibi bir dertleri olmadı. Kışın da bir yere inmek gibi bir dertleri olmadı. Tekfur'un sarayının, ki bugün Bursa'nın Tophane bölümünde yer alır. Yani Bursa merkezde Tophane diye geçen yerde yer aldığı düşünülür. Burada bulunan Tekfur Sarayı'nın onarılmasıyla bir beylik sarayı yapıldığı düşünülür. Yani Orhan Gazi Osmanlı padişahlarının içinde aynı zamanda ilk kez bir sarayda oturanıdır. Ama dediğim gibi bu saray bir köşk olmaktan öteye gitmiyor.
Daha sonra Orhan Gazi'nin yeni yasalar ve düzenlemeler yaptığını da biliyoruz. Özellikle e, vergi ve ticaret konusunda. Bu dönem çünkü çok kısıtlı bir ticaret var ve para basılmış olmasına rağmen Osman Gazi döneminde biliyorsunuz bakır sikke basılmıştı. Buna rağmen takas yöntemi de çok yapılıyor. E, Orhan Gazi paranın kullanımını arttırmak için özellikle birçok değişiklikler yapıyor. E, ve ilk defa vezir atıyor. Alaaddin Paşa isminde bilinen Osmanlı e, memuru diyebileceğimiz kişi ilk Osmanlı sadrazamı da oluyor ve Alaaddin Paşa'nın kim olduğu konusunda büyük bir tartışma var. Osman Gazi'nin oğlu olabileceğini de söylüyorlar. Yani aslında Orhan Bey'in kardeşidir diyorlar. Başka bir insanın oğlu olduğunu ve Osman Bey döneminde sanki evlatlıkmış gibi, yani ailenin içinden birisiymiş gibi davranıldığı için genellikle Osman Gazi'nin çocuğu zannedildiğini söyleyenler de var. Evet, Alaaddin Paşa'nın da işte Orhan Gazi döneminde ilk vezir olarak atandığını görüyoruz. Ve aynı zamanda Orhan Gazi döneminde devlet örgütlenmesi, yani idari teşkilat biraz daha gerçek anlamıyla devlete benzemeye başlıyor. İşte kadılığın, subaşının atanması gibi, görevlendirilmesi gibi neticeler sonucunda yerellerde de, yani fethedilen bölgelerde de bir düzen kurulmuş oluyor ve gene devlet konusundaki politikaların belirlenmesi için divan örgütü de kuruluyor. Orhan Gazi döneminde yapılıp yapılmadığına tam emin olamadığımız şeyler var. Örneğin Yeniçeri ve devşirme sisteminin Orhan Gazi döneminde kurulup kurulmadığı bir tartışma alanı. Bazı tarihçiler Orhan Gazi döneminde devşirme sisteminin kurulduğunun ama Yeniçeri sisteminin kurulmadığını söylüyor. Bazı tarihçilerse Orhan Gazi döneminde bunların ikisinin de olmadığını, bunların daha sonraki dönemlerde gerçekleştiğini söylüyor. Bazı tarihçilerse Orhan Gazi döneminde devşirme ve Yeniçeri sisteminin kurulduğunu söylüyor. Hangisinin daha doğru olduğu tartışmalı. Orhan Gazi dediğimiz gibi kişisel yaşantısında gene bir Türk beyliği geleneğine bağlı olarak çadırda yaşamasa da halkın arasına çıkan bir insan ve bey kapısı zaten sürekli açık bırakılır. Dolayısıyla yaşadığı yerlerdeki insanlar da Orhan Gazi'yi sık sık ziyaret edebiliyorlar istedikleri zaman. E, kesinlikle aralarında bir hani askerin onları engellemesi ya da bürokratik bir durum yok. Ama tabii koruma altına alınması söz konusu oluyor özellikle yaşlandığı dönemlerde. Genç olduğu dönemlerde koruması da olmadığını biliyoruz. Çünkü kendisi de çok iyi kılıç kullanan bir e, insan. Ve kılıcını genellikle elinden bırakmamakla biliniyor. Eğitim alıp almadığı biraz tartışmalı. Okuma yazma bilip bilmediği bilinmiyor.
gerçekten bilinmiyor. Ama iyi bir ahlak sahibi olduğu kaynaklarda geçiyor. İnsanlar onunla konuşmaktan gerçekten mutlu oluyorlarmış. Ee, Orhan Gazi tahttan çekilmiyor yaşlandığında, fakat yönetimini oğlu Murat'a bırakıyor. Ve oğlu Murat tahta söz sahibi olma noktasında hani ilk sırada gelen kişi oluyor. Ee, bu sebeple de Orhan Gazi'den sonra da biz Osmanlı Beyliği içinde bir taht kavgası e, olmaması çabası güdüldüğünü görüyoruz. Bursa'nın fethiyle beraber Orhan Gazi, babası Osman Gazi Bursa'nın kuşatılması sırasında öldüğünde bir vasiyet bırakmıştı. Ölürsem beni gümüş kubbeli kümbete gömün demişti. Babası Bursa'nın fethinden önce öldüğü için naaşı daha sonradan kemikleri defnedilmek üzere bir mezarlığa gömülmüştü. Bursa fethedilmiş olduğu için babası gömüldüğü yerden mezarı taşınılarak Bursa'da Gümüş Kubbeli Kümbet diye geçen bir, bildiğim kadarıyla Bizans'ın bu bölgedeki tekfurunun aile şapeli, yani küçük kilisesi olan Gümüş Kubbeli Kümbet diye Türklerin adlandır-, adlandırdığı, yani esasında bir küçük kilise olan yapının içine defnedilmişti. Orhan Gazi de aynı babasının vasiyetindeki gibi öldüğü zaman iki parça olan bu küçük şapellerden, yani gümüş kubbeli kümbetlerin bir tanesine gömülüyor. Orhan Gazi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, Orhan Gazi'nin ölüm tarihini de daha önceden söylemiştim. Tekrarlayayım. Yıllar içinde tabii büyük mücadelelerle birlikte, büyük fetihlerle birlikte bin üç yüz altmış iki yılına gelindiğinde Orhan Gazi az önce de bahsettiğimiz gibi ölüp gümüş kubbeli kümbete de defnediliyor. Şunu da belirtmek lazım ki Osmanlı'da daha sonra gene büyük bir gelenek olacak olan kendi tuğrasını yaptırma, ki buna çektirme deniyor, tuğra çektirme. Kendi tuğrasını çektirme geleneğini de gene Orhan Gazi başlatıyor. Birinci Orhan ismiyle de bilinir. Orhan Gazi ismiyle de bilinir. Orhan Bey ismiyle de bilinir. Hatta tahta oturduktan sonra Şücaettin ve yaşlandıktan sonra İhtiyarettin ve büyük bir fatih olduğu için dinin kılıcı diye biliyorum anlamını, Seyfettin lakapları verilmiştir. seksen bir senelik ömründe Osmanlı'nın yaklaşık olarak on altı bin kilometre kare şeklinde kendisine devredilen arazisini fetihleriyle yaklaşık olarak yedi katına çıkartarak doksan beş bin kilometre haliyle birinci Murat'a devretmiştir. <clears throat> Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sayfama abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız onun için de ayrıca mutlu olurum. Ve dediğim gibi bundan üç sene önce başladığım şeyi yarım bırakmış olsam da artık kararlıyım. Haftada bir ya da iki video hazırlayarak otuz altı padişahtan oluşan serimizi tamamlayacağız.
Serimiz bittikten sonra da eğer bir öneriniz olursa onları işleyeceğiz, onları anlatacağız. Olmazsa da gene belirleyeceğim başka bir seriyle tarih anlatılarına devam edeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.